Bölüm sizlerle Final Fantasy on altıda. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Yetişkin Clive'a geri geçiş yaptık bu arada. Yok ya, sağa sola tırmanma tarzında bir durumumuz söz konusu değil.
めちゃくちゃにしやがって。あの化け物どもめ。
とにかくシヴァの ドミナントを 探すぞ。
O canavarlar yüzünden bütün yollar gitti diyor. Her taraf savaştan kalan izlerle dolu. Buz. Herhangi bir faydamız yok. Ateşler adına, ateşler adına dedi. Japonca bu nasıl bir manzaradır diyor. Yani ne felaket bir görüntü babında söylüyor bunu. Ee? Hı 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 hı. Ne araç?
声だ。
Duydun mu?
あれか。
Aşağıda.
鉄王国の兵士どもだ。タイタンに手広げ
Titan e, Iron Blood e, arkadaşlardan savaşı almış gibi duruyor.
られた。だが数が少ない。あ れは本体じゃないな。
Ama gerisi nerede?
待て。
Ana birlik olamaz. Bekle. Acele et.
シヴァのド ミナントがいる。
Senin mutasyon. Ee, talihimiz geri döndü albay. Bu o.
ついてるぜ。
何？間違いないのか。
Dominant mı?
あ の国じゃドミナ
Emin misin? Ortodoks kristalin Ne diyor? Aa, gerideki insanlar için e, inanç kaynağı gibi bir şey mi diyor? Gerideki insanlar için gerideki inanç tarzında bir şey mi diyor?
奴 隷 も当然化け物だってな。クリスタル 聖域を 信仰する奴 ら にとって召喚獣
E sonuç olarak e, yaratık diyor işte. Ee, Demir Krallığı'nda e, öğrettiler ki dominantlar temiz olmayan e, en karanlık günahtan doğan mutasyonlar tarzında bir şey diyor.
最 も危険な儀式。それを執り行うことが許されているのは
Sadece e, rahiplerin rahiplerinin e, bir şeyler yapmasına izin varmış ve
司祭どもだけだ。
e, çok fazla görüyorum rahip tarzında bir şey diyor.
さ っさ と片 付けるぞ。
Bunu hızlıca bitireceğiz. Hı hı. Pusu! Babalarımızı koruyun. Gelin buraya. Lütfen. Kurtar falan diyor. Aha. Dönüş ya da kızı ölür. Eğer içinde hiç buz kalmadıysa ee, çelik hizmet etmesi, hizmet, hizmet etmek zorunda diyor. Yani kılıç kullan o zaman diyor. Gücün yoksa.
これで最後に。
Son olsun o zaman diyor.
エイミス、俺たちで数を削ぐぞ。
任せろ。
バイバー、お前は目標を叩け。
眠れ。
Oh yeah.
Aha düştü. Shiva'nın dominantı.
おいおい、嘘だろ。
気をつけろ。化け物が。
この姿でこれだけの力を。
Oh yeah.
私が負けたらあの子が。
Ben kaybedersem o çocuk ölecek babında diyor. Düştü.
これでやっと。
Tamam. Shiva'yı indirmiş olduk. Güzel. Craftlamada kullanılıyormuş. Şimdi neyin ne işte yaradığını bilmiyorum ama az çok anladığımız craft'ta işe yarıyormuş. Bunu tercih ederim. Ha, bunlar kazandıklarımız.
やったか。
Öldü mü?
まだ息がある。
Ee, hala yaşıyor.
別の一団が来るぞ。
Neyi bekliyorsun? Aha. Aa. Bu o kız mı lan? Hayır.
まさか、そんな。
Bu olamaz.
なんで、なんでジルが。
Sen olamazsın. Neden buradasın?
俺 が 片付けてやる。
Çekil, ben yaparım.
な
Baskın basanındır gençler. Ne siz Viking çakması? Ha, siz ne ayak?
もう来やがった。
Ha, geldiler bile. Ne yapıyorsun be? Ee, mutasyonu e, geri alın.
いい加減にしろ、ワイバーン。
Kes şunu Wyvern.
すまない、俺は。
Üzgünüm. Ben.
ワイバーン、集中しろ。
彼女を知っている。
何を言ってる。状況がわからんのだ。このままじゃやられるぞ。気を引き締めろ。
Huhu.
なんとかなったか。
Bir şekilde hallettik.
これは命令だ、ワイバーン。
Sana bir, bu bir emirdir Wyvern.
そいつを殺して今すぐ首を切れ。
Onu öldür ve kafasını al.
俺には、できない。
Yapamam.
できない。
Yapmayacağım.
サンブレック公国を裏切るのか。
E, Kutsal kralla ihanet mi diyorsun?
俺 はただ、生きるために剣を振るってき
İhanet mi? Sizin e, imparatorunuza e, nasıl diyeyim? Bağlılık yemin ettiğimi hatırlamıyorum diyor. Hizmetim e, satın alınmış olabilir bu ekip için. Ama sadakatim aa,
ただけだ。あの国に忠誠を誓った覚えはない。誰の指図も受けない。
sadece hayatta kalmak için savaşıyorum ben.
いいだろう。ならば俺は任務を果たして生き延びる。その娘と貴様を殺して。
にはしない。でも彼女も。
お酒。
ワイバン、貴様ごときが自由に喋れるのも、名を与えられているのも、全ては 俺のおかげという ことを忘れたか。
Kimsenin eğiti unuttu mu? İsmin yokken birisi e, sana isim verdi falan filan.
王家 に 飼いならさ れ たベアラが何を言う。与えられずとも俺には名がある。
まだしがみつく気か。もはや腐り果てた死人の名だろう。ここまで押されるとは。
Oh yeah. Tiamat'ı da geçtik. Level up. Nice. Abi güzel eşyaları tercih etmem gerekiyor diye düşünüyorum ama bunların hepsini zaten almış oluyoruz. Daha sonra neyin craft'ını yapabiliyoruz göreceğiz. Ya bir open world'ü var mı, beni salacak mı bilmiyorum ama şu anda e, Final Fantasy yedi Remake hesabında e, belli bir yeri var. Orada ilerlettiriyor beni derken oğlum bak yapmayın lan. Cüneyt Arkın'ın böyle bir sahnesi vardı. Ne olduk lan? Raiden mı geliyor?
Yok artık. Teşekkür ediyorum.
来い。
Bu yönden.
シド、は、早く。
Cid mi? Eski Cid'lerle acaba bir akrabalığı var mı?
なんだかまた。さ、こっちだ。
Kanlı rüzgar bu yönden gelin dedi. Bu bizimkinin köpeği olabilir mi ya?
くそ。どうなってる。
Lanet olsun. Neler oluyor? Japoncadan çeviri daha güzel emin ediyorum. Keşke Japoncadan harbiden çevirselermiş. Canım benim gururlu çöl o Titan'a dönüşen elemanla e, bir muhabbeti vardı. Titan'dan daha fazlasını beklerdim diyor.
まあ、芝は抑えたか。
E, gene de kra- Buz Kraliçesi e, sindirilmiş herhalde.
と
Şüphe yok ki dedi.
私を好きにしたいなら、
Bu ödülü almak istiyorsan bir dahakine daha sıkı çalışman gerekecek.
働いてもらおう。
Ah yeah.
姉さん、あの雷鳴。
Lady'm. O yıldırım
そのうち嫌でも顔を合わせる。
yakında daha fazlasını duyacağız diyor.
見つけたぞ、裏切り者シド。
Seni e, bulduk. E, seni hain yılan. Cid.
隊に通達。こちらも動く。
Adamları toparla. Yapacak işimiz var. Bırakın gelsin. Yengeniz Turkish Coffee getirdi. Anlı şanlı Türk kahvesi. Ah.
ジル、
Jill.
どうして君が。
Neden sen? Japonca. Yazamam ama anlarım az çok. Animeler sağ olsun. Ne lan?
お前も随分大物になったな。
Sen de bayağı bir büyümüşsün ha.
そいつのおかげで助かったんだ。感謝しろよ。
Onun sayesinde canın e, kurtuldu diyor. Ona teşekkür et diyor.
トルガ。
Torgal.
こいつの名はトルガ。
Onun adı Torgal.
顔なじみか。
Siz tanışıyor musunuz?
道理でや けに吠えて。
O zaman E, onu benden almaya e, almayı sorun yapmazsın o zaman diyor.
たわけだ。それじゃ、後の世話はお前に任せるぞ。
Eğlenceli. Seni e, her zaman daha çok böyle çokopo, çokopo e, tipi olarak düşünmüştüm diyor.
Clive rosfield。さっきの炎を操り剣を振るう
E, daha deminki gibi ateşi kullanabilecek başka kimse yok tarzında yani bir cümle kuruyor.
姿、あれはフェニックスのナイトそのものだ。
Hmm, Phoenix'in e, şövalyesinin kendisine aittir ancak böyle bir yetenek diyor.
噂に は聞 いていたが、本 当に生きていた。
Hayatta kaldığına dair dedikodular duymuştum ama gerçekten yaşadığını e, beklemiyordum.
<laughs> 安心しろ。お前 をどうこうしたいわけじゃない。
Merak etme. Hmm. Senin yakışıklı sıfatın için gelmedim e, bu kadar yolu.
俺たちの目的は、
Şimdi onunla e, diğer e, açıdan baktığımızda onunla hmm, o çizme, çizmelerimi kirlettiğime değer diyor.
この子を口説くことさ。
Diğer yandan kızı e, kastedecek olursak dedi.
目立った傷はないが、一 度見た方がいいだろうな。
Görünüş, görünürde bir yara yok. Gene de bir bakmakta yarar var dedi.
グツ、頼む。
Onu ona bir bak bakıver dedi.
何をする気だ。
Neyin peşindesin be?
いえ。
Söyle.
俺たちの隠れ家に連れてく。
Onu burada bırakmayacağım. Ee, en azından sıcak bir yatak e, onu beklerken e, onu burada yalnız bırakmayacağım diyor.
このま まにもしておけない。いいぞ。
Devam et. Kalıbın adam ol lan.
お前も来い。
Sen de gel.
彼女が心配だろ。
Ondan, onun için endişeleniyorsun değil mi?
し、シド、早く帰ろう。
Sid.
ばあさんにどやされる。
Eğer dönmezsek e, başımız derde girecek gibi bir şey diyor.
詳しい話は向こうに着いてからだ。
Ee, üste giderken, saklanma mekanına giderken e, sana ayrıntıları anlatırım diyor. Hadi gel. Hadi gel. Olay Tarkan'a dönmeye başladı. Kurdumuz var artık.
Oğlum ben oraya nasıl geldim? Şurada başlamadık mı? Arkadaşlar map büyüdü. Hadi bakalım. Gidelim bakalım. Merkez fırtına. Ölü diyarlar. Ya da ölüm diyarları. Ölü diyarlar daha iyi.
もうじき着く。
Ee, yaklaşık çok fazla yolumuz kalmadı.
まだ雲の時 代 の中だ。
Hala e, ölü diyarların ortasındayız ama.
ああ、その通りだ。こんなところに
Hmm, Keen Eye. Keen Eye ne demek bakalım? Keen Eye. Ne demek? Keskin gözlü. Ama aa, adam laf sokmuş bize. Emilen e, Blight'lar e, bu mekanı kuruttu. Yani e, ağaç yok demek, kuş yok demek ve büyü yok demek.
住むバカはいない。魔法も使えず、草木も生えない土地にな。それ が世間の 常
Ya da bu Blight'lar emmiş bu mekanı, öyle söyleyeyim. E, ama aynı zamanda komşu da yok demektir.
識ね。
なるほど、それで隠れ家か。
İnsanın bakmak için e, son geleceği yer o zaman mantıken. Ne buldun lan?
ようこそ我が家へ。
Hı. Evim güzel evim. Evimize hoş geldin tarzında bir şey dedi. Japonca'da. Ya bölüm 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 ilerlediğimiz için e, konuşmalar bitince gene bölümü sonlandırmayı planlıyorum. Akabinde tekrardan bu bölümü de e, yeni bölüm olarak yayınlayacağız arkadaşlar.
まさか、空の文明の遺跡か。
Bu yer e, düşmüş harabelermiş.
ああ。
E, önemseyeceklerini düşünmedik diyor. Yani zamanda ölmüş birilerinin üssüymüş anladığım kadarıyla.
Bizi ciğerlerimizin kararmasından geri mi tutuyor?
間借 りし てる。
Ne öyle bir şey demiş.
雨風をしのげるんでな。
魔法を使わずに暮らすなんて。
Nasıl büyü olmadan hayatta kalıyorsunuz?
頭を使って
Herhangi bir kişi nasıl kalıyor diyor. Ee, sıkı çalışma falan filan vesaire. Yani kafasını kullanan birisi yapabilir diyor.
と かやってるのさ。ここで取れたんだ。えらく手間暇かかったがな。
Yani açlıktan ölüyor olmalısın. Onları burada yetiştirdik. İnan ya da ister inan ister inanma.
ん、いけるのに。
Yani sen bilirsin.
戻ったのね。
Geri döndüğünüzde ha Tarja, Tarya.
おお、タルが。
その子が例のドミナント？
Hmm, bu çocuk o bahsedilen e, dominant mı?
意識が戻らない。
Aa, bulduğumuzdan beri ke- e, bilinci yok. Ona bir bakarsın diye umuyordum.
ちょっと体の方を見てもらえないか。
わかったわ。
Pekala.
グツ、手 伝ってちょうだい。
Guts onu e, yukarı kata getir diyor.
ばあさ んが。
代 金は払ってある。
Aman korkma e, Şaran hakkında. Şaran'dan korkma diyor. E, ben onu hallederim dedi.
大丈 夫だから安心なさい。
İcabına bakarım ben.
ならいいけど。と びきり腕のいい医者なんだ。
Bütün hepsini mi? Aa, kemerin bu tarafındaki en iyi e, şifacıymış bu kız. Endişelenecek bir şeyin yok dedi.
任せておけばいい。ま、好きに見て回れ。
Hadi istediğin gibi dolaş etrafı.
俺 は部 屋に。
Ben bilmem neremde olacağım. Solar neyse. Hmm. Bulunduğumuz mekanın e, haritasını açabiliyormuşuz. Ana senaryo şu kırmızı kalkan işaretine benzeyen şeyle gösteriliyormuş. E, map, map mevzusu da işin içine girdi. Tamamdır, kaldığımız yerden en kısa sürede devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, esenlikle kalın. Sağlıklı günler diliyorum. Bye.